Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ı Sonuç bizi karşılıyor. Hadi ilk videomuzu ilk ya söyleyemiyorum ya. İlk hesabımıza geçelim.
Watch out, here I come. Brawn and you wanna brawl?
We can do this.
Oh, you got destroyed. Yeah, birdie, birdie, birdie. I am guided by the spirits.
Did someone here unfollow me?
Öğrenci bir. Primo. Bal. Ho ho ho.
That sucks.
Bas.
Women weak, darling.
El Primo.
Hop hop. Arkadaşlar yılbaşına çok yaklaştık ve yeni Brawl Stars güncellemesi yaklaşıyor. Ve 50 gün, 51 gün bakayım. Bakalım arkadaşlar.
I am a creature of the night. Turn it to max.
Yeni karakterin o zaman Surge var, Galaxy var ve Mortis var. İsterseniz bu hesabını da hemen hemen yapmaya geçelim diyecektim. Bakayım kaç arkadaşlar, kaç saat, kaç 48 gün sonra arkadaşlar, 48 gün 14 saat sonra ve yeni güncelleme geliyor arkadaşlar. Size hemen buradan belirteyim ve yoluna geçelim. Pum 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 pum.
Tamam olsun. Bu nasıl bir
Tum dururum.
Yaparsaydım ben diyeceğim.
Tum tum. 1 2 3 1 2 30 1 2 30 arkadaşlar.
Arkadaşlar arkadaşlar
Bu yapma halinizin adı 1 2 30. İkinci yapma içinde hem de hesabını çaldım.
ne oluyor lan bu?
Bunun yapma hali hemen söyleyeyim. Bunun yeni gelen karakteri ve LOL'su var. Arkadaşlar bunu isterseniz hemen yapmayı söyleyeyim. Arkadaşlar videoyu beğenip 10 bin like geçelim lan burayı. 10 bin like geçelim. 10 bin like geçelim yani. Bu videonun bu öbürü ya işte onda LOL'su var arkadaşlar. Bunda hemen Japan arkadaşlar. Japan aklıma tutun. Ha. Hamza hesabımıza geliyorum. Sesini kısalım abi, başımız şişti ya.
Amcacığım buradan size de selam.
Brawl Stars, Brawl Stars, Brawl, Brawl, Brawl Stars, Brawl Stars, Brawl Stars, Brawl, Brawl, Brawl Stars.
İnşallah çalacak ama yapacak bir şey yok yani.
K, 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 K. Bunda arkadaşlar aynı karakterleri var ama kostümleri efsane çok.
Yeter.
Bakın arkadaşlar. Bak bak bak. Bak bir de bak.
Her şeyi var yani. O kadar güzel. Siz bunu görün bak. Barley'ine bakın. Buraya. Bakın. Altın Barley, büyücü Barley, kırmızı büyücü Barley, normal Barley. Poco, Rosa. Arkadaşlar Rico çeti bile var yani. Daryl, Penny, Carl. Domuz birincisi Carl'ı bile var yani, o kadar düşün. Bakın arkadaşlar geliyor. Ye geldi. Oo, size çok güzel bir şey göstereceğim.
Oha, kahraman varmış lan Burada kahraman da satmıyor.
Frank var, Bibi var ve başlıyoruz. Uğur Böceği, Nani, Mortis ve bak Mr.
Baksana kahraman da satma alabiliyor.
P. Arkadaşlar sonra Sandy, Gale, Surge, Party. Arkadaşlar bu ikisi yeni. Şu yeni. Bunu yapmayla hemen söyleyeyim. Bunu 1 2 3 40 yani çok kolay.
Bu parti geliyorum arkadaşlar.
Bakın. 1 2 3 40.
Girdi.
1 2 3 40.
Ne yapayım?
1 3 1 2 3 40. Hesabımızın normalde. Dım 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 dım. Arkadaşlar hem arkadaşlar bir tane hiç güzel bir hesabımız var. Onu vermeyeceğim size, daha güzelini vereceğim. Yani onda hiç güzel karakterler yok. Tek 5 tane karakteri var. Onu da niye almışsam yani. Kroll. Kroll. Onu da yapan Kroll. İsteyen alır yani. İstemeyen de almaz. Yani Kroll. Hemen bunu da böyle size söyleyelim. Bunu da geçelim. Şey var. Shelly, Nita, Colt. Öbürsünün hesabı kendime alabilirim yani. 8 bit. Arkadaşlar anlam hesabı. Oğlum akşamın köründe niye giriyorsun ya? Saat şu anda 21 arkadaşlar. 21:56 yani. Brawl Stars oynuyorum. Sabahları video çekmiyorum. Bitti ya. Niye oğlum ya?
Değil mi?
<clears throat> Hemen hemen. Şunu da şöyle geçeceğim. 8 bit. Oğlum ya, El Primo'da kaldım. Tamam. Arkadaşlar onun da işte güzel karakteri var. Başka kostümü yok arkadaşlar. Yani onu da hemen size göstereyim. Göstermem gerek şöyle.
Yapımı da Barley,
Ya ne yap ya ne yapıyorsun sen?
Rosa, Rico, Daryl, Daryl, Penny, Carl, Jackie, Piper,
Ben iki
B, Sprout, Gale.
Call me honey.
Ya bunda yok. Hemen 5 dakikada söylüyorum. Bulat.
Ya sen beni yap.
Bunu yapmalı arkadaşlar. Arkadaşlar Honda ve bu videomuzdan sonuna gelmeyelim diyecektim. Kendi arkadaşlar kendi şeyimi de söyleyeyim. Kendi yani işte kendi hesabımı da göstereyim size hemen yani. Ama o da hiç güzel değil yani. Yine Brawl Stars'a daha kaç bir 3 gündür başladım şu anda. Şu anda 3 gündür başladım. Bir günler oynamıyorum. Bir gün oynuyorum, bir gün oynamıyorum. Bir gün oynamıyorum. İşte oynamıyorum. Bugün oynamadım mesela. Şu an
Time to take care of the weeds.
arkadaşlar karakter çıkmıyor yani. Şunlar benim de var. Bakın arkadaşlar bunu daha bugün aldım yani. Bu. Şöyle. Şöyle. Bunu yok bağlamayacağım ben.
Flower power! Weed 'em and reap, darling.
Şöyle. Şöyle bu kadar şöyle arkadaşlar. Hesabımız. Dur, kulübe bizi katılmış. Aa. Kulüpten ayrılmış bizimki. Oğlum niye kat ayrılmıyorum ya? Evet. Arkadaşlar kulübüme katılmayı unutmayın.
Kaldırsana.
Adı CN dümdüz işaret. CN dümdüz işaret yazın. Tamam mı? Yanına bir tane havaya fişek patlaması koyun. Yani o kadar arkadaşlar. Ve videomuzun sonuna gelelim ya arkadaşlar. Hadi güle güle. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar 10 bin beğeni gelsin buna. Bu Brawl Stars.